Abi ilk arabanı anlatır mısın? Bak böyle soru geldi mi güzel.
İlk araban neydi abi?
Benim ilk arabam yoktu. Yani babamın <laughs> bir tane bizim firmanın bir arabası vardı.
Ha.
Citroen Berlingo. 2007 model. Arabanın içinde zina mı yapılmış? Yani arabanın içinde araba, yani araba kısmetsiz bir arabaydı.
Araba daha öncesinde fake taksi olarak
Tam olarak?
Yani araba babam inşallah teminim yani böyle temin ediyor.
çalışmış.
Neydi lan? Temenni. <laughs> Temin ne amına? Böyle temenni ediyorum. Umarım bunlar babamdan önce olmuştur. Arabada bir kısmetsizlik vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Arabaya hiçbir şey olmasa arabanın lastiği patlıyordu amına koyayım. Yani o araba, anladın mı? Haftada 7 gün var. Araba haftada 9 gün sanayideydi amına koyayım. Yani çok değişik bir arabaydı. Bir gün hız testi yapalım dedik. Daha 18 yaşındayız. Ehliyetimizi yeni almışız. Artık polislerden molislerden değil. Rahat rahat geziyoruz böyle chat. Otobana çıktık. Dedik ki dibini göreceğiz. Bakalım araba kaç görüyor amına koyayım. Maksimum. Citroen Berlingo 2007. Dur göstereyim ilk önce. Arabalardan pek anlamayan arkadaşlar için böyle yarı kamyonet kasa. Şöyle. Araba tam olarak şu. Bak arabamız bu chat. Araba tam olarak bu. Tamam mı? Hı. Bakalım dedik, araba dedik kaç görecek amına koyayım. Bir yapıştıralım, deneyelim. Abi araba Allah var 130'u gördü. Şu gördüğünüz arkadaki köprünün başında 130'u gördü. Gece böyle saat gece 2-3, bundan 10 sene evvel bomboş yol, sol şeride atıp dibine kadar köklü. Araba 130'u gördü. Sıkıntı yok. Anasını sikeyim, frene bir bastım. Araba durmuyor amına koyayım.
Fren yok.
Usta araba durmuyor. Lan 130'la gidiyorum. Köprüye girdi, araba durmuyor chat. Abi frene bir bastım. Araba anasını sikeyim kendinden geçti. Araba bir sağa atıyor kendini, bir sola atıyor kendini. Ya perişan bir halde araba.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir gün ilk kez böyle bir kız arkadaşımı almışım.
Adam, adam.
Artık ehliyetimiz de var. <clears throat> Dedi sen dedim arabayla dedim alayım dedim evden. Gel dedim götüreyim dedim seni dedim biraz dedim gezdireyim. Tam böyle evinden aldım. Kız zaten arabayı görünce bir şok oldu. Anasını sike bu torbacı mı dedi bana ilk önce muhtemelen göz gözü gel abi yani dedi. Çünkü yani 18 yaşında bir genç. Ay, Allah şükür elimiz ayağımız da düzgün o zamanlar ama araba Citroen Berlingo. Arabanın arkada kumaş parçaları var amına koyayım. Tekstil işi yapıyoruz ya. Balya balya kumaş var arkada. Aynen. Ertesi gün kesime dikime girecek çünkü mallar var araba. Kız böyle şok oldu. Ben nereye düştüm falan gibisinden.
Kızı aldım böyle işte diyeyim araba kullanış falan filan öyle ama 18 yaşında o zamanlarda arabası olma büyük marifet yani. Tam bu Galata Köprüsü'nün üstüne geldim. Galata'yı bilir misiniz? <clears throat> Galata'ya girmek için böyle tramvayın yanından bir dönersin böyle. O yol seni böyle döndürür.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tam böyle dönüş yapacağım, ananı sikeyim direksiyon dönmüyor. Dönmüyor direksiyon, bodozlama gidiyorum duvara amına koyayım. Direksiyon dönmüyor. Ananı sikeyim iki elle birden bir asıldım böyle, son anda yolun ortasında durduk, dörtlüleri mörtlüleri yaktık. Abi araba hidrolik pompayı patlatıyor kendi kendine amına kodumu, direksiyon dönmüyor. Bir gün şeyden gidiyoruz. Hiç unutmam, Arel Üniversitesi'nde okuyorum. İstanbul'a kızlar biri Adana'dan gelmiş, biri Antalya'dan gelmiş. Dediler ki gece gezmesine çıkar mıyız? Ben gene bekledim. Babam da o işe arabayla gidip geliyor. Dedim ki Edirne'ye dedim gitmek ister misiniz? Size dedim memleketimi göstereyim. Onların yurt Tepekent'te Çatalca tarafında. Dedim geleyim alayım sizi, oradan da Edirne 1,5 saat anca sürer. Saat gece 1. Gittik bunları yurttan aldık. İki kafadar. Edirne'ye gittik, hiçbir şey yok.
Adam, adam.
Ananı sikeyim. Dönüşteyiz. Ertesi gün kızlar derse girecek. Biz yine derse girmeyeceğiz. İşin daha kötüsü sabah 7'de babama arabayı teslim etmem lazım. Babama da arkadaşlarla çay içmeye gidiyorum dedim Avcılar'a sahile. Edirne Medirne yok ya. Ha, abi kilometreyi görünce kalp krizi geçirdi zaten. <clears throat> Edirne'ye gittik. Edirne'de bir iki tur attık. Açık ciğerci aradık. Bulamadık. Ciğer yiyecektik falan filan. Dinlenme tesisinde oturduk. Köfte ekmek yedik. Saat 4 mört oldu böyle sabaha karşı 4. Hadi dedik artık dönelim.
Adam, adam.
Usta dönüş yolundayız. Arabayı teslim etmeme 3 saat var. Kızlar da derse girecek. Çok kritik, dönmemiz lazım. Ta gitti böyle ananı sikeyim yoldaki pata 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 yapmaya başladı. Ulan ne oluyor dedim amına koyayım, sağa bir çektim. Usta arabanın egzoz düşüyor yere. Bir egzoz bildiğin yere ananı sikeyim, egzoz sürüklene sürüklene arkaya insan bağlamışsın gibi yanında geliyor.
Araba dökülüyormuş resmen.
Neyse egzozu bir şekilde iple miple bağladım. Tutturdum İstanbul'a kadar götürsün en azından. En azından kızları yetiştireyim ya. Babama falan arabayı siktir etmeyi. Kızlar başladı ağlama. Ulan şeyi bağladım.
Çaresiz.
Ya bağladım şeyi falan. Kızlar diyor arabayı nereden bindik Allah kahretsin falan filan. Kızlar gözyaşları içinde. Ulan neyse bağladım bağladım iple. Ulan 6-7 kilometre gittim. Pat etti bir daha ta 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 olma. Ananı sikeyim dedim. Şimdi ne oldu? Usta sağa bir çektim. Sağ tekerde lastik yok amına koyayım. Lastiğin arası sikilmiş.
Ananı. Oğlum araba komple dökülüyormuş ama.
Dedim sıkıntı yapmayın hemen dedim halledeyim şimdi stepneye araba bindim, stepne yok arabada. Yedek lastik yok.
Dedim sıkıntı yapmayın dedim. Şimdi dedim yol yardımı mol yardımı ayarlayacağım kızlara dedim. Şimdi kızlar biri Antalya'dan geliyor. Dedim bunlara dedim biri Adana'dan. Bunlarda dedim şey vardır. Şimdi bunlara babalar aylık para veriyor ya. Benim cebimde 30 lira yok amına koyayım. <laughs> Yemin yol yardımını aradım. Yol yardımı 400 lira fiyat çekti. O günün parası hiç unutmam. Adam bir de orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim ben. Bana ne dedi telefonda biliyor musun? Kardeş dedi 400 lira yolun ortasındayız, otobanın ortasındayız. Chat, otobanın bildiğin göbeğindeyiz. Adam bana ne dedi biliyor musun telefonda? Kardeş dedi. İstersen dedi 400 lira dedi verirsin dedi. İstersen dedi arabayı dedi koyarsın dedi kenara dedi.
Üh, insafsız orospu çocuğu.
Ya o da tam bir orospu çocuğuymuş ama gerçekten.
Yani dedi ki sike sike o parayı bana vereceksin. Ya da kalsın araban dedi, umurumda değil. Anlattım durumu murumu anlattım, hiç sikine takmadı. Kızlara dedim kaç paranız var cebimde? Diyorum 400 liranız var mı? Ben size vereceğim diyorum. Vermeyeceğim tabii ki. <laughs> Günü kurtarma peşindeyim. <laughs> Yok çünkü. Kızlar da dedi yok. Dedim çok güzel. Ulan uykusuzuz, saat sabaha karşı 4. Arabayı teslim etmem lazım. Bunların hepsi üst üste oluyor. Bak. Arabada stepne yok. Bırak stepneyi, arabada lastik değiştirmeye alet edevat yok.
Adam, adam.
Donate'leri okuyacağım. Abi dedik yapacak bir şey yok. Lastiği dedik bir şekilde sökeceğiz. Otostop çekeceğiz. Otostopla iki erkeğiz ya. Diğer erkek en yakın lastikçiye kadar gidecek. Lastiği halledecek, bir şekilde geri dönecek falan filan. Kızlara dedim geçin arabaya. Kızlar arabaya geçti. Biz otostop için işte şey yapıyoruz böyle. Yoldan geçen arabaları durdurmaya çalışıyoruz. Ulan iki erkeğiz, kimse durmuyor anasını sikeyim. Kimse durmuyor. Yarım saat otostop çektik, yok kimse durmuyor. Kızlara dedim ki görev değişikliği. <laughs> Şimdi dedim biz arabaya biniyoruz, siz dedim otostop çekeceğiniz. Biz arabaya bindik, kızlar otostop çekti. Daha ilk araba durdu amına koyayım.
El kaldır amına koyayım. Haydi gördüler.
Daha böyle kızlar yola çıktı, böyle yaptı, ilk gelen araba durdu amına koyayım, tamam mı? Kız, bu sefer araba durunca biz arabanın içinden bir çıktık amına koyayım hemen arkadaşımla. Abi bokunu yeme abi, lastik patladı abi, şöyle böyle, adam da bize baktı ananızı sikeyim sizin der gibi. Usta diğer arkadaşı bindirdim agayla, lastik çıktı, lastiği söktük. Gönderdik agayla. Ulan neyse kızan aradan 2 saat sonra geldi, elinde lastik böyle amına kodumu <laughs> yaptırmış bir şekilde lastiği. Dönüşte de otostop çekiyor. Lastiği yaptırmış bir şekilde. Ulan lastiği takacağız amına kodumu. Lastiği taktık da arabanın rot balansının anası sikilmiş. Direksiyon kendi kendine tam tur atıyor amına koyayım yolda giderken. O şekilde arabayı İstanbul'a götürdüm. Saat sabah 9'du. Babam da Allah'tan bir önceki gece içki içmiş. Sızıyor amına koyayım. 9'a kadar uyuyor. Böyle tam eve girdim. Babam böyle yaptı. Kapıyı tek gözle açtı. Orospu çocuğu sen daha yeni mi geliyorsun dedi.
O tam o ana denk getirdi. Aynen sen daha yeni mi? Neredeydin sen? Baba dedim hiç sorma amına koyayım. <laughs> Başıma dedim neler geldi. Babam aşağı bir indi. Ananı sikim diyor. Kız gibi arabanın diyor amına koyayım. Dedim kız gibi araba bu mu? Bu mu dedim kız gibi araba? Sen dedim araba görmemişsin. Bunun dedim neresi kız lan dedim. Bu dedim 96 yaşında dedim. Nine dedim bu amına koyayım. Bu arabaya daha dedim bir daha binersem amıma koysunlar dedim. Anahtarı fırlattım. Akşam eve geldi arabada diyor çok büyük masrafı. Ne kadar? 220 lira. Ne yaptırdın dedim 200 arabaya rot balans yaptırmış 220 liraya. E dedim egzozu diyor daha kalın bir iple bağlattım diyor. Daha sağlam şu an. <laughs> Yaptırmamış hiç egzozu aynen. Ha, al sana mesela bir anı. Gördün mü? Anı böyle çıkar. Ya bana gelip de ısmarlama anı anlattırma olur mu amına koyayım? Bak ne güzel anı anlattım sana. Ya.
Yani.
Ya böyle olur zaten abi.
Konusu açılırsa daha güzel oluyor. Daha keyifli oluyor.
Abi anı anladı amına koyayım.
Be amına koyayım yavaş be.
Öyle şey mi olur ya? Anı dediğim böyle sen bana bir soru sorarsın. Sohbet muhabbet gelişi. Ben arada aklıma bir şey gelir. Lak diye anlatırım. <clears throat> 5 pizza da benden. Ha yok bırak sen orada.
Hatırladın mı abi Burak'ı?
Yok yok o bizi trollememiş. Şu an trollendiğini çıkarmaya çalışıyor bence. Ben yemedim.
O da olabilir. <chuckles> O da olabilir.
Ben yemedim. Şu anda Burak trollendiğini kendisi şey almış. Ben inanmıyorum yani. Ninja bir kişi aylık abonelik hediye etmiş bu Sinan. İyi yayınlar. Yayın hayatında keşke sikleseydin. Musti sen benim attığım donate'leri okuyorum ben senin attığın donate'i. Sen eski yayını mı izliyorsun? Bak bir tane de bu olabilir. Reis Musti Sinan 35. Senin donate'lerin hepsini okudum. Aa.
Abi şimdi ben de bir şüphelendim yani acaba okudun mu?
Hepsini okudum.
Bence de okudum, ben de duydum.
Okudun abi, ben hatırlıyorum Musti'yi.
Bak okuduğu donate, hatta bak bakmıyorum donate ekranına. Dedik şöyle muhabbet de şu şekilde döndü. Sen Trakyalısın ben Ege'liyim, iki duble bize koymaz falan filan böyle bir sürü konuştuk yani. Hepsini okudum hem de attığı donate'lerin. Ninja bir kişiye daha aylık abonelik hediye etmiş, çok teşekkürler.
Kaçırmış olabilir.
İbrahim hatta dedi ki İzmir'e gel dedi. İzmir'e gel dedi, restoranım var dedi, beklerim, gelmezsen dedi ayıp edersin dedi. Hepsini okudum ya. Usta demek ki iki duble seni de bozuyor, haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Sen de gitmişsin yani. Abi Trakyalı navigasyonu arabada mı? Evet Trakyalı navigasyonu arabada çekildi. Dur bakayım. Hatta o arabayı bulabileceğim mi size? Trakyalı navigasyon.
Adam adam.
Atayım mı abi bunu?
Dur.
Direkt Instagram Reels'te de var.
Burada buldum.
Ha.
O araba bu araba <laughs> arkadaşlar. Burası da Arel Üniversitesi'nin orası.
Buradan sağa dönünüz.
Oğlum çocuğum lan.
İyi burada düşen parça olmamış abi.
Oğlum çocuğum lan da. Şuraya bak ya.
5 sene olmuş abi.
Ne 5 senesi lan?
Harbi 5 sene.
2014 bu.
2014'te mi bu? Abi orada 16'da atılmış ya.
Amcık YouTube'a atılmasına <laughs> ne bakıyorsun? Sikik.
Kürşat
O zaman bu mantığa göre amına koyayım. Senin mantığını sikeyim ben.
Hayır hayır ya eski ya dedim acaba o zaman mı atıldı diye düşündüm.
Bir dakika sus. Bir dakika sus. Şimdi gel.
Ya abi tamam. Tamam.
Senin mantığına göre Müslüm Gürses'i unutamadım. Kaç kere 4 yıl önce mi çıktı bu şarkı?
<chuckles> Hayır abi.
Amcık adam öldükten sonra karşı taraftan boru bağlatıp mı?
Onu diyor ki zaten o adam 13 saat önce 13 saat önce şarkı atmış baksana abi. Yaşıyor demek ki hâlâ.
Ha, ben geldim. <laughs> Mantığını sikeyim senin ben. Ya videoyu da kapattırdın bana. Bırak koyarım seni Kürşat.
Abi gitti. Abi sen şimdi bir daha içmeyeceksin mi yani?
Yo içeceğim.
Ha tamam o zaman.
Aynı izleyici gibi oldun Ceren. Chat'te var ya bazıları. Arkadaşlar ETS yayınımız bugünlük son. Abi bir daha ETS oynamayacağım mı?
<chuckles> Arkadaşlar yayın bitmiştir.
Asker.
Abi bir daha yayın açmayacak mı?
<laughs> Yayın bitti diyorum abi, bitti mi diyor yayınlar diyor. Şubat ayını noktaladık diyorum abi, Dilay bırakıyor musun diyor. Amına koyayım. Neydi lan?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hı.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bağırma bana, sikmeyin beni.
Aga be.
Arabanın dönüşünde meymenet yok zaten.
Ya o arabanın amına koyayım ben ya. Yani.
<chuckles>
Abi ne olmuştur acaba o araba?
Vallahi at arabası olarak at gövdesi kullanılıyordur şu anda muhtemelen yani. Babam o arabayı aldığı yere arayıp şey demişti. Orospu çocuğuyum demişti. Bayinizin önüne geleceğim, bu arabayı benzin döküp yakacağım demişti. <laughs> O araba o kadar çektirdi yani. Ninja Fear eski hızlı Ataberk zamanları. Hey gidi hey be Ninja. U ile yapışan araba mı olur koşarak gitseydin. Ne? U ile yapışmadı oğlum <laughs> araba amına koyayım. Nemesis bir Ninja Jini göndermiş. Çok teşekkürler fıstık. Bir haftalık sınav serüveninin sonuna geldik. Sırada diğer hafta. Neyse iyi yayınlar abi. Allah yardımcınız olsun. Önümüzdeki haftada mı sınavlarınız var? Zor. Çağlar Beşiktaş. Musti Sinan okumanla alakan yok. Nasıl alakam yok reis? Vallahi okuyorum ya. İki duble bizi de bozuyor. Bak dedim ben sana, biz artık ihtiyarladık kral. Dokunuyor bize.